Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sos ve saklama şişesi 16,50. Görseldeki çalışma masası 269 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Alinda saklama kabı 345 cc hacimli 16,50. Klasik kadın terlikler geliyor 59 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 50 lira. Üçlü kapaklı kase seti 69 lira. Gold çok amaçlı organizer 109 lira. 1000 milim hacimli su şişeleri 119 lira. 26 cm çapında Paşabahçe renkli servis tabakları 37,50. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. Sızdırmaz kapaklı saklama kapları 21,50. Silip çeşitleri geliyor 35 lira. Katlanabilir kamp ocakları 279 lira. Altın Başak'tan dantel iplikleri adet fiyatları 32,50. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde 69 lira. Farklı renk ve desenlerdeki kilimler 159 lira. Görseldeki motor deniz yatakları 549 lira. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İkili banyo paspas seti 169 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. Farklı renk seçenekleriyle dondurucu saklama kaplar 1600 milim hacimli 39,50. Fanlı kamp çadırı lambaları 499 lira. Bambu standlı porselen tuzluk ve biberlik geliyor 119 lira. 2 raket ve 3 toptan oluşan badminton seti 127,50. 37 cm çapında ahşap kulplu metal tepsiler 99 lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. Yükseklik ayarlı laptop sehpaları geliyor 329 lira. 12 parçadan oluşan kahvaltı seti 329 lira. Metal ceviz ve fındık kıracağı 69 lira. 150'ye 180 ölçülerinde çantalı piknik matları 229 lira. 21 watt gücünde solar panelli güç kaynakları 1599 lira. Beyaz kitaplık geliyor 669 lira. Kelebek kurutmalıklar geliyor 379 lira. Görseldeki Amerikan servisleri adet fiyatları 49 lira. Farklı renklerde elma şekilli çerezlikler 69 lira. Dekoratif yön tabelaları 245 lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira.
Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira.
3.1 litre hacimli Venüs saksı çeşitleri balkon saksısı 49,50.
Beyaz trend komodin 469 lira. 5 parçadan oluşan servis ve hazırlık seti 119 lira.
Fakirden 6 dilim kapasiteli tost makinesi 1599 lira.
4 parça fırın ve karıştırma kabı 259 lira.
20-30 ölçülerinde cam kesme tablası 99 lira.
Tek fiyat plastik ürünler. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira. Melamin Nihale kepçe altlığı 22,50.
Katlanır budama testereleri 149 lira.
Seramik salata kaseleri 69 lira.
Katlanır farklı renklerde kamp sandalyeleri 249 lira.
215 cc hacimli lav alinda kaseler 11,50. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. Tefal titanyum krep tavaları 269 lira. 650 milim hacimli 2 yıl garantili termoslar 599 lira. 32'ye 17 santim ölçülerinde bambu kesme tahtaları 106 adet büyük boy antrasit bazaltı hurç 249 lira. Paslanmaz metal kağıt havluluklar 59 lira.
Donut deniz simitleri 349 lira.
890 watt gücünde fakirden elektrikli süpürge 2499 lira.
Primer maskara 119 lira.
Şeffaf kahvaltılık ve saklama kabı 29,50. 370 cc hacimli lav meşrubat bardağı 14,50.
2 metre 3 metre ölçülerinde büyük çantalı piknik matı 399 lira. Beşli kadın silipler 119 lira.
Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. Pike battaniye hurçları 85 lira.
Görseldeki ütü masası 499 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Profesyonel bıçak bileyici 3 açılı 36 lira. Silikon servis kaşığı 29 cm 39 lira. 5 raflı kitaplık 569 lira.
Yumuşak kulplu yanmaz yapışmaz sahanlar 139 lira.
Not ve resim tutucular 119 lira. 380 milim hacimli koyu renkte gri kupalar 49 lira. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. Görseldeki bambu tekerlekli organizerler geliyor 219 lira. Pötikare masa örtüleri 49,50. Kapaklı şişe ucu 29 lira. İkili kupa seti 179 lira.
Tek bantlı terlik 59 lira.
5 parçadan oluşan fonksiyonel salata seti 69 lira.
12'li çamaşır askısı 149 lira. Polo Smart LED ışıklı şarjlı ayna 139 lira.
Dörtlü akordeon katlanır süzgeç seti 129 lira.
Altılı renkli çocuk askı seti 25 lira.
1000 TL kumbara para biriktirme kutuları 39 lira.
Mantar led abajur 299 lira.
Silikon air fryer kapları 23.50. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. 2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. 175 cc hacimli altılı çay bardağı 59 lira.
Farklı seçeneklerde güneş gözlükleri 79 lira. %100 pamuklu erkek pijama takımları geliyor 215 lira.
Dekoratif şık tütsülükler 199 lira.
Çok amaçlı gergi lastikleri 99 lira.
5 kiloluk bidonlarda el köpüğü ve makinası 399 lira.
Kaplumbağa deniz yatakları 1299 lira.
Ayaklı kek standı 249 lira. Ceviz desenli dekoratif mutfak masası 1019 lira. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. Altılı paketlerde poşet klipsleri 11.50. 4 litre hacimli süzgeçli plastik yuvarlak tencere 59 lira. Bambu sepetler geliyor 109 lira.
Farklı renk seçenekleriyle dörtlü bölmeli organizer saklama kutuları 69 lira. 2 yıl garantili 3 kişilik gölgelikli Luka salıncak 7999 lira.
Cam ayaklı kare kek ve pasta sunumlukları 269 lira.
Cibindikli hamaklar geliyor 599 lira. Çelik saplı servis gereçleri adet fiyatları 29.50. Tek kullanımlık masa örtüsü 37.50.
%100 pamuklu Amerikan servis 49 lira. Yanmaz yapışmaz 26 cm çapında karnıyarık tenceresi 169 lira.
Görseldeki fırın eldivenleri gelecek 32.50.
Sebze ve meyve soyacağı geliyor yeşil renkte 9.90. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. 5 fonksiyonlu su tasarruflu duş başlığı 54 lira. Silver saç kurutma makineleri geliyor 349 lira. Ahşap aşk çerezlik sunumluk 269 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. Beyaz aynalı duvar askısı 669 lira. Görseldeki çalışma masaları 729 lira. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okoliptus yapay çiçek 49 lira. Görseldeki kadın pijama altları 69 lira.
İkili paketlerde makaralar geliyor. Her biri 900 metre uzunluğunda 79 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. Desenli tek kişilik yorgan 329 lira. Pencereli deniz yatağı 359 lira. Görseldeki dikdörtgen fırın tepsileri 109 lira. 150'ye 200 ölçülerinde tek kişilik battaniyeler 149 lira. Farklı renk seçenekleriyle 650 milim hacimli Nautica termoslar 699 lira. LED'li yılbaşı ışıkları 2 metreden oluşan 40'lı LED 55 lira. Paşabahçe'den vakumlu ahşap kapaklı kavanozlar 65 lira. Cam motivasyon mataraları 500 milim hacimli 29 lira. Taşınabilir güç istasyonları 12.999 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Şort ve mayolar 139 lira. 750 milim hacimli ikili standlı yağdanlıklar geliyor 189 lira. Kalorifer peteği fırçaları 19.50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.